Süper oldu. Şöyle derinlik verip şunu da doldurursak.
Ay nasıl?
Değil mi?
Harika görünüyorsun. Eline sağlık Nedretciğim. Ee, Çınar nerede? Gelmeyecek mi?
Tabii ki hayır anne. Niye gelsin ki Çınar? Yani şimdiye kadar en ufak bir şey yardımcı mı oldu ki şimdi gelsin? Her şeyi tek başıma hallettim sanki kendim evleniyormuşum gibi.
Müsaadenizle.
Görüşürüz Nedretciğim. Sabret bebeğim. İki gün kaldı.
Evet, ben de bu kadar şeyi tek başıma halletmekten dolayı artık kendime bir hediye verebilirim sanki ha? Yılın düğün organizasyonunu herkes okuyunca Çınar da havaya girecektir. Asıl ben Toprak öğrenince nasıl düşünecek onu merak ediyorum.
Sakın bana saçma sapan bir şey yaptığını söyleme.
Aa, aşk olsun anne. Yani Muzocuğumun buraya gelmesi neden saçma bir şey olsun ki?
Magazinden Muzo mu?
Evet, ta kendisi. Ben çıkarken güya hiç haberim yokmuş gibi benim fotoğraflarımı çekecek. Ertesi gün de gazetelerde. Yılın düğünü.
Hemen arayıp iptal ediyorsun.
Hmm. Hayatta iptal falan edemem. Adam kalktı geliyor.
Sen nasıl bu kadar düşüncesiz olabiliyorsun ha? Ya kız Çınar'ın karşısına geçip ben hamileyim dese, düğünü iptal etse ne yapacaksın?
Ay yapma anne ne olursun. Yani o kız onurundan ölür, yine de hayatta gıkını çıkartmaz.
Nereden bu kanıya varıyorsun?
E bu zamana kadar hiçbir şey söylememiş kadın şimdi mi söyleyecek?
Bu Çınar'ın bebeğini taşımadığı anlamına gelmez.
Ben de tam bu yüzden okuduğu zaman suratındaki ifadesini çok merak ediyorum tatlım. Aa hadi keyfimi bozma benim gel. Harika olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.